Evet, bir maç öncesi videosuyla yeniden karşınızdayız. A milli takımımız e, iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası elemeleri E grubu ilk maçında Gürcistan karşısına çıkıyor. Maç saat kaçta, hangi kanalda olacak ve tabii ki e, kadromuzda kimler var? Sizler için bunları konuşacağız.
Aynen öyle. Heyecanlı bir başlangıç olacak elemeler için.
Kesinlikle.
Hadi biraz detaylara inelim istersen.
Maç tam olarak ne zaman ve nerede oynanacak? Hakem kim? Şu temel bilgileri bir netleştirelim önce.
Maç dört Eylül Perşembe akşamı Türkiye saatiyle on dokuzda. Yerde Gürcistan'ın başkenti Tiflis'teki Boris Payşatzi Stadyumu. Maçın düdüğünü ise İtalyan hakem Davide Massa çalacak.
Peki ya ekran başındaki taraftarlarımız, maçı izlemek isteyenler için yayın bilgisi ne durumda? Bu her zaman en çok sorulanlardan biri oluyor biliyorsun.
Maç e, T V sekiz ekranlarından canlı ve şifresiz olarak yayınlanacak. Yani herkes bu heyecana rahatça ortak olabilecek.
Bu e, önemli başlangıç öncesinde gelin isterseniz hep birlikte A milli takımımızın bu kritik mücadele için belirlenen kamp kadrosuna bir göz atalım. Kimler sahada olacak, kimler bu şey önemli görev için çağrıldı? Detaylara bakalım biraz. Bu seçimler ne anlatıyor acaba?
Tabii kadroya bakınca ilk dikkat çeken şey e, tecrübeyle gençliğin güzel bir karışımı olması. İstersen kalecilerden başlayalım.
Olur, başlayalım.
Bu bile başlı başına bir hani rekabetin göstergesi. Mert ve Uğurcan tecrübeleriyle öne çıkıyor. Altay ve Berke de potansiyelleriyle e, dikkat çekiyor. Sence kim başar kalede bu kritik maçta?
Vallahi zor soru, hepsi çok değerli isimler ama e, belki Mert Günok'un son dönemdeki formu ve o büyük maç tecrübesi bir adım öne çıkarabilir, bilmiyorum. Ama Uğurcan'ın da milli takım tecrübesi çok fazla, onu da unutmamak lazım. Savunmaya geçelim mi? Orada da ilginç isimler var.
Savunma hattı da bayağı kalabalık ve çeşitli.
Evet, Abdülkerim Bardakçı, Çağlar Söyüncü, Eren Elmalı, Ferdi Kadıoğlu, Merih Demiral, Mert Müldür, Samet Akaydın var. Bir de e, genç Yusuf Akçiçek ve Zeki Çelik, yani Çağlar ve Merih gibi Avrupa görmüş stoperlerimiz var. E, yanlarında Süper Lig'de kendini kanıtlamış Abdülkerim ve Samet. Bir de Yusuf Akçiçek sürprizi, genç bir isim.
Gürcistan gibi kapanması muhtemel bir takıma karşı beklerin hücum katkısı yani kilit rol oynayabilir.
Kesinlikle katılıyorum. Orta sahaya baktığımızda ise oyunun beyni diyebileceğimiz isimler var. Demir Ege Tıknaz, Hakan Çalhanoğlu, İsmail Yüksek, Kaan Ayhan, Orkun Kökçü ve Salih Özcan.
Kaptan Hakan Çalhanoğlu ve Orkun Kökçü herhalde yaratıcılık işini üstlenecek gibi duruyor, değil mi?
Öyle görünüyor, evet.
Yanlarında İsmail Yüksek ve Salih Özcan gibi dinamolar, Kaan Ayhan gibi her yerde oynayabilen bir joker, Demir Ege Tıknaz da genç bir yetenek olarak şans bekleyecek. Ve geldik en heyecanlı bölgeye, forvet hattı. Burada da tam bir yıldızlar topluluğu var sanki. Arda Güler, Barış Alper Yılmaz, Can Uzun, Deniz Gül, İrfan Can Kahveci, Kenan Yıldız, Kerem Aktürkoğlu, Oğuz Aydın ve Yunus Akgün. Yani Arda ve Kenan gibi Avrupa'da konuşulan gençler, Kerem ve Barış Alper gibi ligimizin etkili kanatları, İrfan Can'ın tecrübesi, Can Uzun ve Deniz Gül gibi yeni e, gol umutları, bu kadar fazla hücum seçeneği olması büyük bir lüks değil mi ya?
Bu forvet hattı teknik ekibe maç içinde çok farklı stratejiler deneme imkanı sunuyor gerçekten. Bu çeşitlilik Gürcistan savunması için ciddi bir e, tehdit olacaktır.
Umarım öyle olur.
Ama şuna da unutmamak lazım, bu sadece ilk adım.
Evet evet onu da hatırlatmak lazım kesinlikle. Bu zorlu Gürcistan maçının hemen ardından sadece birkaç gün sonra yedi Eylül'de deplasmanda çok daha çetin ceviz bir rakip var, İspanya. Bu yoğun fikstürde kadro derinliği daha da bir önem kazanıyor yani.
İyi başlamak, özellikle bu ilk iki maçtan alınacak puanlar, grubun geri kalanı için hem moral olarak hem de stratejik olarak çok çok kritik olacak. Bu geniş kadro, yani bu iki zorlu maçı kaldırabilecek potansiyeli barındırıyor gibi duruyor. Hem Gürcistan'a karşı kilidi açacak yaratıcılık var, hem de İspanya'ya karşı belki gerekecek savunma direnci ve hızlı hücum silahları mevcut kadroda.
İnşallah bu potansiyel sahaya yansır ve güzel bir başlangıç yaparız. Peki bu kadroya böyle bir bütün olarak baktığında aklında kalan en önemli düşünce ne oluyor? Belki dinleyicilerimizin de üzerinde düşüneceği bir nokta.
Belki de en önemli nokta şu, bu kadro sadece bugünü değil, e, yarını da düşündüğünü gösteriyor bence. Tecrübeli isimlerin liderliğiyle Arda, Kenan, Yusuf, Demir Ege gibi gençlerin enerjisi, işte bunların nasıl birleşeceği bu takımın turnuva yolundaki en büyük belirleyicisi olabilir. Bu dengeyi tutturmak kolay değil tabii ama başarıldığında çok çok özel bir takım izleyebiliriz diye düşünüyorum.
A milli takımımıza sonsuz başarılar diliyoruz. Bizi takipte kalmaya devam edin.